İzmir Valimiz Doktor Sayın Süleyman Elban. Arz ediyorum efendim.
Sayın Büyükelçim, çok kıymetli TİKA ve Yurtdışı Türkler Başkanlığı Başkan Yardımcılarımız, kıymetli BASAM, TİMBİR Başkanlarımız, İçişleri Bakanlığımızın kıymetli Daire Başkanı, Konak ve Bergama Belediye Başkanlarımız, kıymetli Hazırun ve özellikle kardeş ülkelerden gelen kıymetli misafirlerimiz, kıymetli protokol. Ben de sözlerime başlarken hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Biraz önce çok güzel örneklerini benden önceki konuşmacılar söylediler. Aslında bir şeyin, bir olayın, bir konunun nasıl olduğu değil, bunu dinleyici, izleyici ya da kamuoyundaki insanların nasıl yansıtıldığı ve onların da nasıl anladığı, konuyu onlara nasıl e, anlatıldığı, onlarda da ne yankı bulduğu ya da nasıl karşılık bulduğu çok önemli. Şimdi bu anlamda biz yapımız gereği böyle yanıltıcı, insanları zora düşürücü ve hile yapan bir e, mizaçta bir millet değiliz. Öyle olmadığımız için de biz yaptığımız her şeyin doğru olduğunu, doğru yaptığımız şeylerin doğru olduğunu ve herkesin de bunu doğru anlayacağını, çünkü zaten doğru yansıtacağını peşin olarak kabul ediyoruz. Ama işin hiç öyle olmadığını, özellikle son dönemdeki medyadaki baş döndürücü gelişmeler, üzerine sosyal medyadaki baş döndürücü gelişmelerle bunun hiç de öyle olmadığını gördük. Dolayısıyla bugünkü tabloya baktığımızda biz iki adım daha gerideyiz dünyadaki medyalardan. Dolayısıyla önce çok hızlı hareket edip e, onlar gibi biz de her tarafta örgütlenip, bugün yapılmaya çalışılan formdaki gibi örgütlenip çok süratli bir şekilde doğru bilgiyi kaynağından çok süratli bir şekilde nihai tüketici olan, kamu oyunu oluşturan insanlara çok hızlı bir şekilde ulaştırmamız lazım ki bizden önce başkası yanlış, yalan, e, dezenformasyonla ilgili bilgi onlara ulaştırmasın. Birinci çabamız bu olmalı. Bugün bunun ilk adımını atıyoruz. İkincisini biz zaten mizaç olarak sevmiyoruz. Yani ikincisi de iki adım gerideyiz. İkincisi de onlar Bugüne kadar, bugün de yaptıkları gibi hep de şeyi yanıltıcı haberler yapmaya devam ediyorlar. Ya da sürekli e, farklı e, mecralardan bakarak olayı gerçek e, durumundan saptırıp sürekli öyle bir yayın politikası güdülüyor. Biz kendi ülkemizde de bunu yaşıyoruz. Dünyanın her yerinde de yaşıyoruz. Dolayısıyla bizim o ikinciyi yapmak ya da onu yakalamak gibi bir niyetimiz yok. Bizim mayamız, mizacımız, düsturumuz buna uymaz. Onlar iki adım önde olabilir ama biz bir adım gidelim yeter. Yani bizim amacımız da bu. Bunun için de bugün çok güzel bir adım atıldı. Ee, hem kendi ülkemizdeki hem de e, kardeş ülkelerdeki bu işlerden e, yetkin insanlar, etkili ve e, konuyu bilen insanlar buradalar. İnşallah e, çok süratli bir şekilde bu konuda çalışmalar netice verir ve biz de kendi dünyamızla ilgili e, tüm dünya vatandaşlarına doğru bir şekilde kendimizi anlatırız ve bizimle ilgili olan ön yargıları, yanlış bilgileri de süratli bir şekilde gidermiş oluruz. Bu çok güzel bir çalışma. Tabii hem e, BASAM hem e, TİMBİR hem bütün kamu kurum kuruluşlarımız hem de e, yurt dışından gelen kıymetli dostlarımız, paydaş olan dostlarımızın çok büyük bir katkısı var. Ben bunun çok güzel bir adım olduğunu, e, bu işin artık başarılacağına e, olan inancı da pekiştirecek bir çalışma olacağını düşünüyorum. E, bunun, bu, bu formun hem e, ülkemiz hem de kardeş ülkelerimizin e, çalışmalarına e, ciddi katkılar sağlaması temennisiyle hepinize saygılar sunuyorum. Kusura bakmayın, protokol konuşmalarında ben tam ortaya girdim. E, çünkü daha önceden bir planlanmış program vardı. Biraz da geciktik oraya. Daha fazla da e, onların hakkına girmemek adına protokolün yarısına girdik. Benden sonraki konuşacak kıymetli ee, Ankara'dan gelen bürokrat arkadaşlarımız ve belediye başkanlarımızı dinleyemeyeceğim ama onlar da e, inşallah beni anlarlar. E, hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.